Ah kadın teyzem, Allah'ın huzurlarına çıktık. Buraları geldik hacı amcanın izine. Burada herkes konu komşu tüpüren sen min diyor. Tüpürmedim teyzem. Tüpürmedim teyzem. Hiç kimse tüpürmen teyzem. Tövbelerim olsun. Hiç tüpürmen. Yerleri dahi tüpürmen teyzem. Ben tüpürmen teyzem. Tövbelerim olsun. Bizim üstümüzü pek gelindi teyzem. O kadar aldığım namazlarla, seccadile, o dülbentle, o tesbikle, o kınıla, o zemzem suları elimde kaldı desem. Ben de bundan şikayetçiyim desem. Herkesi aynı kefleri koymayın desem. Desem. Bu garı Allah'ın garı bir sınavı, bir imtihanı kızım. İmtihanı kızım. İşte bunlar da gelir, bunlar da geçer desem. Ne yapacaksın? Allah gari tez zamanda bizi kurtarsın desem. Tüpürmedim. Hiç kimse tüpürmedim desem. Tövbelerim olsun. Bu da gelir, bu da geçer desem, sabır edeceğiz. Hacı amcanın izinden neydi? 40 yıllardır başımda. Bir de aynı evi hapis oldum desem. Ne yapacağız? Sabır edeceğiz desem. Olsun varsın gari. Bir mani deyiveren de hepinizin moral olsun desem. Adana'nın suları çağıl çağıl çağlıyor. O yar benim ardımdan nazlı nazlı ağlıyor desem. Olmadı ama olsun kalsın desem, olsun kalsın desem. Ha, selametine, Allah'a emanet olun desem.